yedi yüz kırk ikinci Söğüt Şenliklerini burada bulunarak şereflendiren Söğüt'ten, Bilecik'ten ve ülkemizin dört bir tarafından gelen saygıdeğer kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Önce sunucu arkadaşımızın bir cümlesini düzelterek sözlerime başlamak isterim. Biz buraya gelerek burayı şereflendirmiyoruz. Esas itibariyle Anadolu'nun manevi mayasını karanlardan Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin huzurunda olmakla bizler şerefleniyoruz. Bu güzel beldede olmaktan, bu güzel şehirde olmaktan dolayı duyduğum onuru, kıvancı sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer Bilecikliler, Söğütlüler. Biz kökü mazide olan ama atiye doğru uzanan bir milletiz. Aynen Osmanlı'nın çınarı gibi bu topraklarda gelişerek dünyanın dört bir tarafına dal budak salmış ve asırlar içerisinde dünyada hükümran olmuş bir milletin evladıyız. Bugün de millet varlığı dediğimiz yüz milyonlarca ifade edeceğimiz dostlarımız, kardeşlerimiz gözünü Türkiye'ye dikmiş, Anadolu topraklarını dikmiş ve bizden haber beklemektedir. Bu büyük başarının, bu fevkalade büyük başarının köklerinin atıldığı yer burasıdır. dört yüz kıldan çadır. Evliya Çelebi diyor ki, Söğüt'ü anlatırken, bağlı bahçeli, havası ve suyu latif, yedi yüz üstü kiremitle kaplı etrak haneli diyor Söğüt'ten bahsederken. Yani topu topu yedi yüz haneden bir cihan devleti, bir dünya devleti çıkarmış olan ecdadımızı selamla, saygıyla anıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Bu vesileyle sözlerimin hemen başında başta Ertuğrul Gazi Hazretleri olmak üzere Osman Gazi, Orhan Gazi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun temelini atan bütün büyüklerimizin ruhuna bir Fatiha okumaya sizleri davet ediyorum. El Fatiha.
yedi yüz kerpiç evden bir cihan devleti çıkarmak büyük bir başarıdır. Hiç şüphesiz bu başarının köklerinde şecaatle, cesaretle yoğrulmuş olan Türk milletinin aynı zamanda İslam'ın edep ve haysiyetiyle, İslam'ın irfan ve hikmetiyle donanmış olan kabiliyetinin de fevkalade müstesna bir yeri vardır. Bu büyük zaferin, bu büyük başarının dört temel unsurunu sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi, bunların işini anlatıyorum tam Söğüt'ün girişinde, nereden geldiğini unutmayasın ki nereye gideceğini şaşırmayasın. Bu büyük millet nerelerden geldi? Hangi badirelerden atlı geçerek bugünlere geldi? Bunu anlamak için bu toplantıyı düzenliyoruz. yedi yüz kırk iki yıldır aynen Ertuğrul Gazi'nin yaptığı gibi yazın kaldıkları Domaniç Yaylası'ndan Söğüt'e gelen kendi obasının insanlarını burada karşılayıp onlara şifalı pilav ikram ettiği gibi aynı şenlik, şenlikleri kesintisiz yedi yüz kırk iki yıldır devam ettiriyoruz. İnşallah kıyamete kadar Türkmen obalarını toplayan, Söğüt'ün ruhunu aşılayan bu büyük olayı devam ettireceğiz ve bu geleneği sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, sevgili Söğütlüler, evet, bir büyük siyasi ve askeri dehanın olduğunda hiç şüphe yoktur. Bu başarının arkasında Ertuğrul Gazi, Osman Gazi ile başlayan bu büyük dehanın arkasında siyasi ve askeri deha vardır. Sadece dört nesil Söğüt'te yedi yüz evden müteşekkil bir Türk obası. Osman Gazi, Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar nerede? Murat Hüdavendigar dört nesil sonra Kosova önlerinde. Murat Hüdavendigar'ı Kosova'ya kadar götüren, daha Osmanlı bir devlet dahi olmamışken buradan Çanakkale Çardak'tan karşıya geçişi sağlayan bir hedef var. Bu bir deha, bu bir askeri ve siyasi öngörü. Ama hepsinden önemlisi gideceği bir hedefi, varmak istediği bir ülküsü, varmak istediği bir amacı var. Hep daha ileriye, Maveraünnehir'den itibaren hep batıya doğru giden bir yürüyüşümüz var. Bu yürüyüş bu anlamda bir büyük vizyonu da ortaya koymuş ve cihan devleti olabilmenin ilk adımları da Söğüt'te bu büyük vizyonla ortaya çıkmıştır.
Osman Gazi'nin o zamanlar şeyhi olan, sonradan kayınpederi olan Şeyh Edebali'nin evinde gördüğü rüyayı hepimiz biliyoruz. O rüyada Edebali'nin üstünden doğan bir ay, rüyasında bildiğiniz gibi Osman Gazi'nin göğsüne konuyor ve oradan bir büyük çınar olarak yükseliyor. İşte o çınar, o hedef, o vizyon Osmanlı'yı bir dünya devleti yapmış, bir Avrupa devleti yapmıştır. Birinci özelliği budur. Söğüt'teki ruhun birinci özelliği siyasi ve askeri vizyonunun yanında büyük bir gelecek ufkunun, büyük bir hayalinin, büyük bir hedefinin olmasıdır. Ne yazık ki bazıları hayali olanları küçük görür, hayali olmayı önemsiz addederler. Hayali olmayanın geleceği olmaz. Onun için o yazıyı oraya yazdılar. Nereden geldiğini unutmayasın ki nereye gideceğini unutma. Birincisi budur. Bir vizyonumuz, bir hayalimiz, bir gelecek hedefimiz olacak. İkincisi birlik ve beraberlik ruhudur. Anadolu Selçukluları dağıldıktan, Fetret devri ortaya çıktığından sonra maalesef birçok beylik bir diğerini nasıl alt ederiz, bir diğerini nasıl yeneriz ve biz burada tek başımıza kalırız diye mücadele ederken Osmanlı, Şeyh Edebali'nin ve Osman Gazi'nin öncülüğünde biz nasıl birliği ve dirliği sağlar, beraberliği nasıl temin eder ve hep beraber bu Anadolu beyleriyle birlikte ileriye yürürüz diye hedeflerini bu şekilde yapmış, birliği ve beraberliği temin etmiştir. Dün tarihte yaşanan bugün de bize ders veriyor. Bunları sadece tarihi olayları bir kez daha tekrarlayalım diye değil, oradan ders çıkaralım ve ileriye doğru daha güçlü yürüyelim diye bunları tefekkür etmek zorundayız. Birliği beraberliği olmayanın, dirliği olmayanın, obasında dirlik olmayanın başkasına söyleyecek sözü olmaz. Hedefi olmayanın ileriye doğru atacak bir tek adım olmaz. Dolayısıyla hedefimiz, gelecek vizyonumuz bir, birlik ve beraberlik anlayışımız iki ve Osmanlı İmparatorluğu'nu bir büyük cihan devletine dönüştüren, oradaki küçük, buradaki küçük obayı bir dünya devleti haline getiren üçüncü temel özellik ise bir devlet anlayışı, bir devlet fikrine sahip olmalarıydı. Değerli kardeşlerim, o dönem içerisinde devlet demek, bütün dünya ülkelerine de baktığınız zaman insanların üstünde demir yumruk gibi insanları ezen, baskı altında tutan saltanatlarla, hanedanlarla, bir takım aristokratik yapılarla kendi insanlarına çektiren, hatta insanlarını köleleştiren ve sadece devlet gücünü esas alan bir anlayış geçerliydi. Osmanlı İmparatorluğu ise bugüne kadar bize miras gelmiş, insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle kurulmuştur. Yani asıl olan devletten ziyade insanın güçlü olması, güçlü insanlar üzerinden, birlik beraberlik içerisindeki insanlar üzerinden güçlü bir devletin kurulmasıdır. İşte insanı yaşatarak devleti güçlendirmeyi başarmış bir geçmişin temsilcileriyiz. Ve bu anlamda devletimiz sadece yaşadığımız çağla ilgili bir varlık değil. Devletimiz yine Osmanlı'nın bize öğrettiği devleti ebed müddet fikriyle kıyamete kadar yaşayacak bir varlık olarak bize miras bırakılmıştır. Bizim Osmanlı'dan, ecdadımızdan aldığımız üçüncü temel siyasi miras ise devleti ebed müddet fikri ve insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıdır. Dördüncüsü ise bütün bu fetihlerin arkasındaki güç. Osman Gazi'yi bir cihan imparatorluğunun hayalini kurduran güç. Ertuğrul Gazi'yi etrafında alperenlerini toplatan güç. Ve Avrupa'nın içlerine kadar gidip Viyana'ya kadar uzanan güç. Ve İstanbul'un kapılarını açarak İstanbul'u fetheden, tarih açıp, çağ açıp çağ kapatan o büyük gücün arkasında hiç şüphesiz devletin mayasını oluşturan, milletin mayasını oluşturan bir büyük maneviyat vardır. Değerli kardeşlerim, değerli Söğütlüler, bu milletin mayasında Müslümanlık vardır. Bu milletin mayasında büyük bir maneviyat vardır. O maneviyat Türk'ün şecaatiyle, Türk'ün gücüyle birleşmiş, merhametle birlikte adaletli ve gerçekten bütün dünyaya yayılan bir büyük gücü ortaya çıkarmıştır. İşte bugün de eğer yarına ilişkin bir şeyler söyleyeceksek, yarına ilişkin adımlar atacaksak, Söğüt'ten Ertuğrul Gazi'nin, Osman Gazi'nin memleketinden söylüyorum ki bu dört unsuru asla unutmayacağız. Yani büyük bir gelecek hedefimiz. İçeride dirliği birliği sağlayan bir kardeşlik ruhumuz. Hep beraber devleti güçlü kılmak için insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hareket eden kerim devlet anlayışımız ve maneviyatımızı kuşanan, şecaatimizi kuşatan ve hiçbir zaman unutmayacağımız bir gaza ruhumuz, bir gazavat ruhumuz. Sevgili Söğütlüler, eğer bu dört temel unsur olmasaydı bugün burada olmamız mümkün değildi. Eğer bu dört temel unsur olmasaydı bu büyük millet bugünlere kadar şan ve şeref içerisinde gelemezdi. Şimdi ama tarihi böyle bir hikaye okur gibi değil. Geleceğe doğru ders çıkartmak için okuyacağız, göreceğiz ve inanacağız. Şimdi huzurunda bulunmaktan şeref duyduğumuz Ertuğrul Gazi Hazretleri o ufacık imkanlarıyla, o yedi yüz haneli ya da dört yüz haneli obasıyla bir cihan devletini kurup ve ondan sonra gelenler de bugüne kadar bize miras bıraktıysa, şimdi size sormam gerekir. Bizim için durmak, duraksamak, yerinde saymak mümkün müdür, caiz midir? Hayır değil. Duramayız. İki günümüz eşit olamaz. Hele hele geriye hiç gidemeyiz. Onun için tarihten aldığımız bu ruhla, milli şuurumuzla daha ileriye doğru gideceğiz. Benden evvel arkadaşlarım çok güzel bir şey söylediler. Biz, Batılılar buna Pax Ottomana diyor. Yani Osmanlı barış düzeni. Allah aşkına Murat Hüdavendigar'ın Kosova'da ne işi vardı? Murat Hüdavendigar bir büyük cihan devletinin rüyasını gördüğü için oradaydı. İşte dün bize bu mirası bırakanlar nasıl büyük bir rüya gördülerse, nasıl bir büyük gazavat ruhuyla dünyada yer aldılarsa, öncü oldularsa, hükümran oldularsa aynısını yapmak bizim de vazifemiz, bizim de ödevimiz, bizim de tarihten çıkarmamız gereken derstir. Değerli kardeşlerim, ecdadımız sadece cihat meydanlarında Allahu Ekber sesleriyle fetihlerin kapısını açmış bir ecdat değildi.
Aynı zamanda ecdadımızın Sultan Alparslan'ın Anadolu topraklarına geldiği günden bu yana zihninde olan, hedefinde olan, programında olan bir başka şey ise nizam-ı alem davasıdır. Yani yeryüzüne nizam vermek, hakkı, hakikati, adaleti sadece bizim için değil, bütün insanlar için istemek ve bunun için mücadele etmek. İşte tarihsel olarak çok önemli bir dönemin eşiğinde bulunuyoruz. yedi yüz kırk ikinci yılında bulunduğumuz bu Sultan Ertuğrul Gazi'yi anma şenlikleri dolayısıyla bir araya geldiğimiz bu şölende sadece dünü değil yarını konuşuyoruz. Nasıl Batılıların Pax Ottomana dediği altı asır süren barış ve esenlik düzenini ecdadımız hakim kıldıysa Allah'ın izniyle, duası olanların dualarıyla, bu milletin çalışmasıyla, gayretiyle icabını yerine getirerek önümüzdeki asrı sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı yapmakta boynumuzun borcudur. Bunun için hep beraber çalışacağız. Her kim ne yapıyorsa yaptığının en iyisini yapacak. Her kim nerede bulunuyorsa bu hedeften hiç geri adım atmayacak ve inşallah önümüzdeki yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olarak, ecdadımıza yakışır torunlar olarak dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi hep beraber kuracağız. Bu ruhla, tarihten aldığımız şuurla, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Ve bizden sonraki nesillerde nasıl Ertuğrul Gazi ve Osmanlı'nın o büyük gelişmesi izlendiyse, Cumhuriyetimizin ikinci asrında yüzüncü yılımızı bitirdik, ikinci asra giriyoruz. İkinci asrımızda inşallah dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi kurmak için mücadele eden insanlar olarak bizler de tarihimize yakışır şekilde hareket edeceğiz. Allah sözümüzü güçlü kılsın. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Allah bu ülkenin düşmanlarına fırsat vermesin. Allah bu milletin içine fitne fesat sokmak isteyenlere imkan vermesin. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Sözümüz kuvvetli olsun. Adımlarımız sağlam olsun. Bileğimiz güçlü olsun. Dostlarımız sadık olsun. Yolumuz açık olsun. Allah yardımcımız olsun. Hepinize selam, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.